Merhaba arkadaşlar. Serimizin devamı için yine Şifa-i Şerif'ten devam ediyoruz. Her videoda yaptığım gibi işte kitabı tanıtma amaçlı. Kadi İyaz tarafından yazılmış Peygamber Efendimizin hayatı anlatılmaktadır. Yani anladığım kadarıyla ben de ilk defa okuyorum ama alimler tarafından danışılmış ayetlerle ile birleştirilip pekiştirilmiş hayatı incelenerek onların düşüncesiyle yazılan bir kitap. Yani sadece Kadi İyaz'ın düşünceleriyle yazılmamış anladığım kadarıyla. Biz de buradan işte 5. Bugün işte 5. fasıldayız. Diğer ilk 4 fasılı okuduk. Burada kaldık. İnşallah buradan devam edeceğiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 5. fasıl. Allah'ın kendi katında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem derecesinin ne denli yüce olduğunu belirtmek üzere yemin etmesi. Kuşluk vaktine ve sükûna erdiğinde geceye yemin ederim ki Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Şaşırmış bulup yol göstermedi mi? Seni fakir bulup zengin etmedi mi? Öyleyse yetimi sakın ezme. El açıp isteyeni de sakın azarlama ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Duha ayeti. Bu surenin Duha suresiymiş. Bu surenin iniş sebebi hakkında müfessirler farklı beyanatlarda bulunmuşlardır. Bazıları demiş ki Hz. Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir özrü sebebiyle geceleri kalkıp ibadet edemez olmuştu. Bunu fırsat bilen bir kadın da gelip Hazreti Peygamber'in aleyhinde ileri geri konuşmuştu. Bazıları da Duha suresinin vahyin bir ara kesilmesi üzerine müşriklerin ileri geri konuşması üzerine indiğini söylemiştir. Fakih Kadi İyaz der ki bu sure Allah Teala'nın peygamberine olan tazim veya ikramına altı yönden işaret etmektedir.
1. Allah Celle Celaluhu surede Hazreti Peygamber'in yüceliğine delalet eden haberler verilmiş ve bunun için yemin etmiştir. Kuşluk vaktine ve sükûne erdiğinde geceye yemin ederim. Duha suresi. Bu ise verilebilecek derecelerin en üstünüdür. Hz. Peygamber Allah katındaki mevki ve fazileti beyan edilmiştir. Rabbin seni bırakmadı mı ve sana darılmadı mı? Estağfurullah. Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Bazıları surenin bu kısmına seni peygamber olarak seçtikten sonra ihmal etmedi şeklinde mana vermiştir. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Bu daha yeni okuduğum ikinciymiş. Üçüncüsü de gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. İbni İshak şöyle mana verir. Senin Rabbinin katında varacağın yer onun sana dünyadaki iken ihsan ettiklerinden daha büyük ve faziletlidir. Şehlet Tüsteri'de Rabbinin senin için hazırladığı şefaat yetkisi ve makamı Mahmud dünyada sana verdiklerinden daha hayırlıdır diye mana vermiştir. 4. Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. Bu ayet-i kerime Allah Teala'nın peygamberine dünyada ve ahirette ihsan ettiği ve edeceği bütün nimetleri, saadetin bütün çeşitlerini içermektedir. İbn İshak demiştir ki Allah Celle Celaluhu peygamberini dünyada zafer ve kuruluş, ahirette ise sevap ile hoşnut edecektir. Denildi ki Allah Resulüne Havz-ı Kevser'i ve şefaat yetkisini verecektir. Denildi ki Allah Resulüne Havz-ı Kevser'i ve şefaat yetkisini verecektir. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ehli beytinden birinin dediğine göre Kur'an-ı Kerim'de bu ayetten daha fazla ümit verici bir başka ayet daha yoktur. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden bir kişinin dahi cehennemde ebediyen kalmasına razı olmaz. 5. Surenin geri kalan kısımlarından da Allah Teala'nın Resulüne bahsettiği zahiri ve batini nimetlerden söz edilmektedir. Onun vesilesiyle insanların hidayete kavuşması, hiç malı mülkü yokken ona zenginlik vermesi veya gönlüne kanaati yerleştirmesi, yetim iken amcasının kalbine ona karşı bir şefkat yerleştirip onu himayesine aldırması gibi bazıları o seni yetim bulup barındırmadı mı ayetinin tefsirinin de Demişlerdir. Tefsirinde demişlerdir ki Allah Teala bu emsalsiz yetimi kendi himayesine alarak korumuştur. Ayetin manasının şöyle olduğu da söylenmiştir. İnsanlar delalet ve sapıklık içindeyken seni bulup seninle onları hidayete erdirmedi mi? Seninle fakirleri zenginleştirmedi mi? Senin vesilenle yetimleri koruma altına almadı mı? Allah Teala bu nimetlerini zikretmesi peygamberi için bir hatırlatma mahiyetindedir. Geçmiş açıklamalardan da hatırlayacağınıza göre estağfurullah, hatırlanacağı üzere Allah Teala Resulünü küçüklüğünde de fakirliğinde de yetim olduğu zamanlarda da ve henüz kendini tam anlamıyla tanımadığı zamanlarda da terk etmemiş, ona kızmamıştır. Nasıl olur da ona birçok nimetler bahşettikten ve peygamberlikle şereflendirdikten sonra kızsın veya terk etsin? 6. Allah Teala ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Resulüne verdiği nimetleri bahsetmesini, kendisine ihsan ettiği şeylere şükrederek onu yaymasını ve ondan yücelterek bahsetmesini emretmiştir. Çünkü nimete şükrün bir edası da ondan bahsetme, dile getirmektir. Bu durum Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için özel, ümmeti içinse genel bir durumdur. Battığı zaman yıldıza andolsun ki arkadaşınız Muhammed sapmadı ve batıla inanmadı. O arzusuna göre de konuşmaz. O vahyedilen, şurayı bir daha okuyayım. O arzusuna göre de konuşmaz. O vahyedilenden başkası değildir. Çünkü onu güçlü, kuvvetli ve üstün yaratılışlı biri Cebrail öğretti. Cebrail aleyhisselam öğretti. Sonra en yüksek ufukta iken asıl şekliyle doğruldu. Sonra Muhammed'e yaklaştı derken daha da yaklaştı. O kadar ki birleştirilmiş iki yay arası kadar, hatta daha da yakın oldu. Bunun üzerine Allah kuluna vahyini bildirdi. Gözleriyle gördüğünü kalbi yalanlamadı. Onun gördükleri hakkında şimdi kendisi ile tartışacak mısınız? Andolsun, andolsun ona.
Andolsun onu Sidretül Münteha'nın yanında önceden bir defa daha görmüştü. Cennetül Meva'da onun yanındadır. Sidreyi kaplayan kaplamıştı. Gözü kaymadı. Sınırı aşmadı. Andolsun o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü. Necim ayetinin açıklaması. Necim ayetinin açıklaması. Tefsiri yani. Müfessirler ilk ayette geçen yıldız Necim hakkında farklı görüşlerde bulunmuşlardı. Kimisi onun lefzi manasında yani yıldız olduğunu söylerken kimi de murat edilenin Kur'an-ı Kerim olduğunu söylemiştir. Cafer-i Sadık yıldızdan maksadın Hz. Muhammed veya onun kalbi olabileceğini söylemişti. Bazıları demiştir ki gökyüzüne ve Tarık'a, sabah yıldızına yemin ederim. Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksin? O karanlığı delen yıldızdır. Tarık ayeti. Ayetinde geçen yıldızdan kastedilen de aynı şekilde Hazreti Muhammed'dir. Bunu Süleymi hikaye etmiştir. Necim suresinin bu ayetleri Allah Teala'nın Resulüne ondan hiç kimseye vermediği kadar bahşettiği nimetlerinden, katındaki şeref ve faziletinden söz etmektedir. Allah Teala ayetlerinde Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem doğru yolda olduğuna, heva ve hevesine uymaktan münezzeh olduğuna, okuduklarının doğruluğuna, onların Cebrail vasıtasıyla gönderilmiş vahiy ile olduğuna ve Cebrail'in üstün yaratılışlı, güçlü ve kuvvetli biri olduğuna dair yemin etmiştir. Sonra Allah Celle Celaluhu Resulünün başından geçen İsra hadisesi, Sidretül Münteha'ya varışı, bütün gördüklerinin gerçek olduğu, yüce yaratıcısının en büyük ayetlerini görmesi gibi kıssalardan bahsederek onun faziletini bildirmiştir. Nitekim İsra suresinin baş kısmında da buna benzer misaller verilerek Resulünün fazileti bildirmiştir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu manaya marifet aleminde ceberut ve melekut gördükleri, müşahede ettikleri şeyler dil ile ifade edilemeyip akılların idrak edemeyeceği seviyede olunca Allah Teala bunların büyüklüğüne ima ve kinaye yoluyla işaret ederek şöyle buyurdu. O kuluna vahyedeceğini vahyetti. Anlatımın bu şekli fesahat ve belagat alimlerince vahiy ve işaret diye adlandırılır. Onlara göre anlatım vaciz anlatımın en zirvesidir. Veciz anlatımın en zirvesidir. Andolsun o Rabbinin en büyük ayetlerinden bir kısmını gördü. Akıllar o büyük ayetlerin ne olduğunu açıklayamadı. Zihinler onu idrak noktasında şaşkın kaldı denilmek istenmektedir. Fakih Kadi İyaz der ki, bu ayetler Allah Teala'nın bu yolculuk esnasında İsra tamamıyla tezkiye ettiğinin, onu afetlerden koruduğunun bir bildirisidir. Allah Celle Celaluhu peygamberinin kalbini, dilini ve tüm azalarını temizlemiştir. Kalbini temizlediğini gözleriyle gördüğünü kalbi yalanlamadı ayetiyle, dilini temizlediğini o arzusuna göre de konuşmaz ayetiyle, gözünü tezkiye ettiğini ise gözü kaymadı, sınırı aşmadı ayetiyle bildirmiştir. Hayır, akıp giden bir kaybolup bir etrafı aydınlatan yıldızlara andolsun. Kararmaya yüz tuttuğunda geceye andolsun. Ağarmaya başladığında sabaha andolsun ki o Kur'an şüphesiz değerli, güçlü ve arşın sahibi Allah'ın katından itibarlı bir elçinin Cebrail'in getirdiği sözdür. O orada sayılan, güvenilen bir elçidir. Arkadaşınız da Muhammed Mecnun değildir. Andolsun ki onu Cebrail'i apaçık ufukta görmüştür. O gaybın bilgilerini sizden esirgemez. O lanetlenmiş şeytanın sözü de değildir. Tekvir ayeti.
Dil bilimci ve müfessir Ali bin İsa ve bazı müfessirler der ki, ayet-i kerimeden geçen Resulün Kerim, değerli elçiden maksat Hazreti Muhammed'dir. Ayetinin devamında gelen bütün nimetler onun içindir. Apaçık ufukta görmüştür. Burada gören kimse Hazreti Muhammed'dir denildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada Rabbinin görmüştür. Yine rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada Cebrail'i asli suretindeyken görmüştür. Ve mâ huve alel gaybi bisdani ayetinde geçen dain kelimesi zanin şeklinde okuyan müfessirler de olmuştur. Zanin şeklinde okunduğunda mana o Allah'tan aldığı vahiy ile size ulaştırmada töhmek altında tutulamaz şeklinde olur. Danin şeklinde okunduğunda ise o risaletini tebliğ etmede, haklı hakka davet etmede, Rabbinin hükümlerini insanlara öğretmede ve hatırlatmada cimri değildir manasına gelir. Nun, kaleme ve kalem tutanların yazdıklarına andolsun ki Resulüm, sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. Ve sen elbette yüce bir ahlak üzerinesin. Hanginizde delilik olduğunu yakında sen de göreceksin. Onlar da. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapan kişiyi en iyi bilendir. Hidayete erenleri de en iyi bilen O'dur. O halde hakikati yalan sayanlara boyun eğme. Onlar ister ki sen yumuşak davranasın da onlar da sana yumuşak davransınlar. Resulüm, alabildiğine yemin eden, aşağılık, daima kusur arayıp kınayan, durmadan laf götürüp getiren, iyiliği hep engelleyen, mütecaviz, mütecaviz, günaha dadanmış, kaba ve haşin. Bütün bunlardan sonra bir de soysuzlukla damgalanmış kimselerden hiçbirine mal ve oğulları vardır, hiçbirine mal ve oğulları vardır diye boyun eğme. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman o önceliklerin masalları der. Öncekilerin masalları der. Biz yakında onun burnuna damga vuracağız. Kibrini kırıp rezil edeceğiz. Kalem ayeti. Allah Teala zikri yukarıdaki ayetlerde kafirlerin Hazreti Muhammed'e hakaret edip onu yalanlamalarının ardından onu bu iftiralardan uzak olduğunu beyan etmek üzere en büyük yeminlerden birini etmiştir. Onu sevgisiyle kendine yaklaştırmış, ümit verici haberlerle teselli etmiş, ona güzel bir hitap ile şöyle demiştir: Resulüm, sen Rabbinin nimeti sayesinde mecnun değilsin. Bu bir hitapta olabilecek ihsanın en son noktası, bir konuşmadaki tatlı üslubun en zirve noktasıdır. Sonra Allah onun için hazırlanan sayısız daimi nimetleri, ardı arkası tükenmeyen sevapları bildirdi. Hiç şüphesiz senin için bitip tükenmeyen bir mükafat vardır. Sonra Resulüne hediye ettiği ihsan ve hidayet babı şeylerle onu methetti. Bu övgüsünü de ikmal ettiğini belirtmek üzere ayeti kerimedeki ayrı kelimede tekit harfi kullandı. Şüphesiz ki sen elbette yüce bir ahlak üzerinesin. Kimileri yüce ahlaktan maksadın Kur'an, kimileri İslam, kimilerine göre de iyi huydur. Bazıları yüce bir ahlak üzerinesin ifadesini senin için ahlaktan başka maksut yoktur şeklinde izah etmiştir. Vasıtı rahmetullahi aleyh der ki, Allah Teala peygamberlerine sallallahu aleyhi ve sellem verdiği nimetlerin hüsnü kabulünden ötürü onu övmüş ve bu sebeple onu diğer bütün mahlukattan üstün tutmuştur. Zira Allah elçisini bu vasıflara haiz olarak yaratmıştı. Bütün noksanlıklardan münezzeh olan Allah kullarına karşı lütufkardır. O dilediğine bu rızıktan verir. O kerem ve ihsan sahibidir. Hamde ve övgüye layık olan O'dur. Hamde ve övgüye layık olan O'dur. Yüce Allah hayır yapmayı kolaylaştırmış, onu yapmanın yolunu göstermiş ve yapanı da mükafatlandırmıştır. Sübhanallah. Allah'ın kullarına ikramı ne kadar çok, ihsanı ne geniştir. Allah Resulüne bu övgüleri yaptıktan sonra onu teselli etmiş ve müşriklerin azap ile cezalandıracağını bildirmiştir. Sen de göreceksin onlar da. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapan kişiyi en iyi bilendir. Hidayete erenleri de en iyi bilen O'dur. Allah Celle Celaluhu yine Resulüne medhettikten sonra düşmanının kötülemeye geçti. Onu hasis, çirkin ahlakından bahsetmeye başladı. Rezilliklerini bir bir saydı, Resulüne yardım etti. Hatta onların 10 küsür kadar çirkin ahmaklarını saydı. O halde hakikati yalan sayanlara boyun eğme. Onlar isterler ki sen yumuşak davranasın da onlar da sana yumuşak davransınlar Resulüm. Alabildiğine yemin eden, aşağılık, daima kusur arayıp kınayan, durmadan laf götürüp getiren, iyiliği hep engelleyen, mütecaviz, günaha dadanmış, kaba ve haşin. Bütün bunlardan sonra bir de soysuzlukla damgalanmış kimselerden hiçbirine mal ve oğulları vardır diye boyun eğme. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman o öncekilerin masalları der. Daha sonra Allah Celle Celaluhu Resulüne olan hitabını düşmanlarının azap ve helak olmakla damgalanmış olduklarını bildirerek tamamlamış ve onu elçisine şöyle bildirmiştir. Biz yakında onun burnuna damga vuracağız, kibrini kırıp rezil edeceğiz. Böylece Allah Celle Celaluhu Resulüne kendi nefsine bulunduğundan daha çok yardımda bulunmuş, aynı şekilde onu düşmanlarına karşı kendinden daha çok savunmuştur. Bunu da İzzetli Yüce Divanında sabit kılmıştır.
5. Fasıl da burada bitti arkadaşlar. 6. fasıla geçtik. İnşallah kısmet olursa 6. fasıldan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklıca kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.